Yorumlarda sesle alakalı falan bir şey yazan var mı? Gözükmek istemiyorsanız göstermeyin. Şöyle siz... O yüzden.
Yok, gerek yok. Dün izliyordum. O yüzden bir merak ettim, bir dolaşmak için geldim.
Öyle mi?
Yüzümü göstermezseniz sevinirim.
Göstermeyelim. Sıkıntı yok. Bugün çok erken müdahale ettiler.
Aynen. Ee, ben de şaşırdım. Dün sizi izliyordum. Baktım Twitter'da gördüm. Bir dolaşmak babında <laughs> yürüyüşe çıktım.
Nasıl ortam?
Ortam güzel. Ama gençler biraz şey, havai fişek atmasalar daha iyi olur.
Güzel değil mi? Tam olarak ona karşıyım. Az önce onu söylüyordum. Gerçekten
Hangi kanal abi?
birazdan Halk T V olacağım. S- Arkadaşlar çekelim, sizi şey yapmayalım çok fazla. Konuşmak ister misin? Mikrofonumuz açık.
Yok, teşekkür ederim. Canlıyım abi.
Neden buradasın? Neden buradasın? Neyi savunuyorsun?
Halkımıza olan eşitsizlikten ötürü, diplomasız insanların halkımıza doğru yapılan hakaretsizliklerden ötürü hep birlikte buradaki gençlerle Atatürk'ün emanet ettiği ülkeyi savunuyoruz.
Mesele İmamoğlu değil diyorsun.
Mesele İmamoğlu değil, bizim ülkemizin durumu. Buradaki çocuklar.
Mesele özgürlük. Mesele bizim haklarımız, Atatürk'ün gençleri.
Herkesin diploması bir anda böyle iptal edilebilir. Başka diyeceğim bir şey yok.
Şunu soracağım. Sosyal medyada gençlerin yüzünün kapalı olmasında birçok tepki var. Bunlar terörist mi gibi yorumlar okudum ben. Yüzün neden kapalı?
Terörist değiliz. Biz sadece vatanımız için burada müdafaa gösteren insanlarız. Şu anki devrim içerisinde insanlar ters etki tepiyor. Görüyorsunuz buradaki çocuğun ne suçu var? Sadece vatanını savunuyor. Sizce buradaki suçlu insan insanlar bizim başımızdakiler mi? Bizim başımızdakiler mi? Yoksa bizi buraya atan halk mı? Sizce hangisi?
Halk suçlu olur mu canım? Eyvallah.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Sağlık. Teşekkür ediyorum.
Dün seninle birlikteydik yan yana.
Evet.
Belki hatırlarsın.
Bugün bunu YouTube'da da yayınlayacağım. Evet, hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
Toma bize sıktı, biz de aldık. Seninle bir fotoğraf çekilemedim abi.
Çekilemedik. Burayı kalsın hatıra madem.
Bugün, bugün, dün çünkü beraber kaçtık, beraber dağıldık.
Konuşalım.
Seninle yan yana, belki hatırlarsın gözümden.
Ben bayağı bekledim. Gençler toplanmadı sonra.
Heh.
Dağıldı.
Ben seni buldum, aa dedim buldum, fotoğraf çekeyim. Toma bizi dağıttı.
Evet. Peki sana da sorayım. Niye buradayız? Neyi savunuyoruz? Ne arıyoruz?
Hukuk.
Eyvallah.
Fotoğrafı alamaz.
<laughs> Oradan alabilirsin fotoğrafı.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Siz görüş belirtmek ister misiniz? Neden buradasınız? Buyurun. Neden buradayız?
Biz burada tamamen Türk gençliği olarak hak, hukuk ve adalet istiyoruz. Biz burada tamamen terörist muamelesi görüyoruz. Sırf polisler bizi yakalamasın diye şu girdiğimiz hale bakar mısınız? Bizim attığımız sloganlar belli. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk'ün askerleriyiz diye biz bağırıyoruz. Ama biz burada evet başka aramızda provokatörler oluyor.
Elimizde sadece Atatürk ve Türk bayrağı var.
Biz onları direkt uzaklaştırıyoruz. Ama biz tomalardan, çevik polislerden, e, sivil polislerden kaçmak için ben yerlerde az önce takla attım. Sadece ben değil. Tüm Türk gençleri evet.
Ben dün ıslandım ve yandım. Ayaklarım öyle bir yandı ki suyun içine ne kattılar bilmiyorum.
İçine efen katıyorlar.
Nefes alamadım.
Evet.
Yerde sürüklendim.
Dün ben de yedim onu, evet.
Biz tamamen terörist muamelesi görüyoruz. Biz bu halkın öğrencileriyiz, bu halkın evladıyız biz. Ama şu gördüğümüz muameleye bakar mısınız? Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Halkımıza buradan bize destek çıkmalarını söylüyorum. Sadece bunu söylüyorum.
Lütfen. Mesele parti değil arkadaşlar.
Evet.
Mesele parti değil artık lütfen.
Biz burada efendim Heh. Sadece İmamoğlu için falan biz buraya toplanmadık. Bu kaç yıllık bir kin. Şu anda boşaltıyoruz bu kinimizi Türk gençliği olarak. Tüm halkımızı da buraya davet ediyoruz. seksen bir ilde direnişe bekliyoruz tüm halkımızı.
Yanımdan yirmi yıllık dede, e, AK Parti'ye oy veren dede bastonuyla geçti. Yanımdan engelli arkadaşım geç, geçti. Bastonuyla arkadaşım geçti. Ayağı kırıldı. Dün attıkları suda öyle yakıcı bir madde vardı ki arkadaşımla yandık. Duş alsak da geçmedi. İlaç sürdük yine geçmedi. Sabaha kadar yandık. Bizim suçumuz ne bilmiyorum ama damarlarımızdaki akan asil Türk kanına garezleri var galiba.
Bravo!
Olsun, devam etsin.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Bunların hepsi yeni nesil için.
Eyvallah.
Hepsi.
Z kuşağı, Z kuşağı diyordunuz. Bizim kuşağımızın marifetini şu an görüyorsunuz. Kimsenin ayaklanmadığı kadar ayaklanıyoruz.
Yanımdan. Evet.
Böyle bir hükümete üstelik.
Meltem Sokağı'na geldiğimiz an bizi sulamaya başlıyorlar. Buraya kadar hiçbir şey yok ama buraya geldiğimiz an sulamaya başlıyorlar. bir iki saat bile bir iki saat bile slogan atmamıza izin vermiyorlar.
Yangınlarda neredeydi bu sular?
Direkt sulamaya başlıyorlar.
Tam olarak.
O kadar ülkemizde yangın oldu. Bu kadar e, tomayı göremedik, itfaiyeyi göremedik. İtfaiyeler boş geldi. Milletimiz camlardan astı kendini, atladılar. Bu kadar insan neredeydi? Yoktu hiçbiri.
Ben kaçmadan
Duyuyorsunuz değil mi? Bakın bunlar bizim Türk
Gelin.
sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlar.
gençliğimiz.
Gözü yanan, ağzı yüzü yanan herkes beni bulsun. Her zaman buradayım. Bir haftadır buradayım. Burada olmaya devam edeceğim. ODTÜ, İzmir, İstanbul her yere selam olsun.
Buradayız, yanınızdayız hepimiz.
Öpüyoruz. Görüşürüz. Can ihtiyacı olan bul beni.
Çek arkadaşlar, çeker misin?
Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Ah ne diyor? Bizim gibi okuyamadım valla. Bizim gibi üç çocuk daha ister misin Tayyip yazmış. <laughs> Eyvallah. O neydi? Hadi gidelim. Evet. Yine sıkıyorlar, yine sıkıyorlar. Gel. Bu tarafa gelir misin? Arkadaşlar biber gazı sıkıyorlar. Toma sıkarak gidiyor arkadaşlar. Yine dağıttı bütün grubu.
Aşkına çekmeyin. Az önce Toma'nın önündeydim. Bütün suyu yedim. Dedim ki gelin üzeri bak gelin. Koluma girin dedim. Bir kişi gelmedi oraya. Bir kişi gelmedi. Gelmişler burada motorla şov yapıyorlar ya. Allah'ını seversen böyle mi kurtaracaklar bu ülkeyi ya?
Örgütlenme yok gördüğüm kadarıyla.
Abi yok vallahi yok ya. Lan bir kişi gelmedi, sırılsıklamım ya. Üstüme başıma bak ya.
Kürdistan bayrağı açana hiçbir şey yapmıyorlar. Bak abi sırılsıklam sabah işe gideceğiz, bak görüyorsun halimizi.
Biz bu vatanı böyle yapınca mı bize sıkıyorlar? Bu, bu mu suç yani?
Helalim var baba, al portakal ye.
Alalım. Neden buradayız kardeşim?
Biz uzaklardan geldik.
Aha.
Sırf bu protesto için.
Evet.
Milletimizi korumaya geldik.
Budur yani.
Bu.
Teşekkür ediyorum. Şunu sormak istiyorum. Yüzünü neden kapatmak zorunda hissediyorsun kendini?
Yo, ismini de söyleyeyim.
Yok, yüzünü neden kapatma gereği duyuyorsun?
E çünkü sürekli içeri alınıyorlar. Sabah şafak operasyonuyla on bir kişiyi almışlar.
Değil mi?
İsmimi söyleyeyim, Mehmet Kılıç.
Demokratik bir hakkın olmasına rağmen
Aynen öyle.
Bir de döverek alıyorlar. Vurarak alıyorlar. Vallahi bak şiddetle alıyorlar.
Bak abi, abi gördüm üç kişiyi polis aldı döve döve. Biz polise taş atmıyoruz, silah sıkmıyoruz, evleri yağmalamıyoruz. Sadece protestomuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yaptığımız bir şey yok. Biz kendi hakkımızı savunuyoruz burada. Karşıya başka insanlar gelir bizle ters düşünen. Eyvallah, saldırmayız, yine yaparız protestomuzu karşılıklı. Ama yani Toma'yı alıyor polis. Basıyor anam basıyor. Altında adam ölse Allah korusun ne olacak ya. Yani polis abilerim, ablalarım, kötü bir şey yapmıyoruz, size saldırmıyoruz. Biz burada protestomuzu, eylemimizi yapıyoruz. Biz P K K'lı değiliz, Türk'üz, Türk, Türk. Kendinize gelin ya. Tamam sizin de göreviniz o ama yani adamı içeri alıyorum, vurarak alamazsın yani adam, anladın mı? Gördüm adam pankart açmış. Kemal Atatürk'ün pankartı. Yere düşüyor pankart. Olur mu bu ya? Bak bu yazık günah ya. Yapmayın, kurbanınız olayım ya. yirmi yıldır var ya biz gençlik bitti bitti öldük ya. Şu gençliğe bakın, kurban olayım şu gençliğe bakın ya.
hep de gençler var burada.
Vallahi billahi ya. Uyan Antalya, uyan uyan. Bak bugün böyle olursa yarın daha farklı olacak. Bunu defalarca söyledik, daha da beter defalarca oldu ya. Ya evde dört tane kardeşim var, bakamıyoruz, geçinemiyoruz ya. Ya şunu yapıyoruz bak. Başka bir pilavı tadalım ya. Bırakın bir o Cumhurbaşkanı olsun ya. Bir adaylığını sunsun ya. Saçma sebeplerden dolayı içeri alıyorsunuz, bekletiyorsunuz ya.
Burada tek mesele Ekrem İmamoğlu değil diyorsun.
Zaten tek mesele Ekrem İmamoğlu değil abi ya. Bu bizim kendi eylemimiz yani. Bu eylemi zaten içinde olanlar anlar sadece yani. Doğru bir şey değil bu yani. Biz yaptığımız kötü bir şeyi getirsinler söylesinler. Yok orada kezzap atmışlar. Burada Antalya çok farklı bir ilçe. Yani polise karşı hiçbir saldırımız olmadı bizim yani.
Oynuyorlar orada.
Sadece kendi oynuyorlar yani. İzmir'in marşını söylüyoruz. İstiklal Marşı'nı söylüyoruz. Kurbanınız olayım, daha kötü ne yaptık biz? Kötü bir şey mi yaptık ya? İstiklal Marşı'nı söyledik ya. Su sıkıyorlar ya. Yazık günah, kurbanınız olayım, yapmayın ya. Abim dikkat et. Öpüyorum seni.
Kendine iyi bak.
Abi seni seviyoruz adamsın.
Görüşürüz. Çok sağ ol. İyi ki varsınız gençler.
Siz de iyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Sana da dün, sana dün polis kadın, ben o canlı yayından sana dedim çek çek dedi sana hatta.
İzledin mi?
Çek ne olacak?
Evet. Çeksen ne olur dedi. Evet.
Sana bile nasıl davranıyor?
Doğru doğru.
Belki bize nasıl davranacak?
Ve ben yayında o kadar gençlere
He.
Sen o kadar polisleri savunduğun halde sana bile öyle davranıyor.
Üzülmeme rağmen. Evet.
Yani biz abi terörist değiliz, bir şey değiliz.
Çok üzüldüm.
Kurban biz bu vatanın evlatlarıyız yani. Bu muamele çok kötü gerçekten. Bu emri nereden alıyorlarsa bir an önce kendilerine gelsinler.
Eyvallah.
Biz de onların evlatları sayılırız yani. Onların da çocukları var. İleride onların da çocukları büyüyecek.
Ve onların da hakkını savunuyor.
Tabii ki de onların da hakkını savunuyoruz yani. Kurban olayım, yapmasınlar.
Bak burada biz eylem yapıyoruz. Polis silah tutuyor, vatana öyle yardım ediyor. Siz de böyle yardım ediyorsunuz belki de vatana. Yani size saldırmaları hoş bir şey mi yani?
Biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Hani bardak taştı yeter diyoruz bu yani. Hiçbir saldırımız yok.
Ağzına sağlık.
Çok
Ekrem İmamoğlu çıkacak, Ekrem İmamoğlu çıkacak. Siz göreceksiniz abi.
İnşallah.
Neden buradayız? Çok güzel soru, dayanışma için buradayız. Yarın öbür gün bizim de tepemize çıkacaklar. Benim daha yaşım on sekiz. Yarın öbür gün benim hakkımı savunacak bir kişi çıkmaz. Ne ailemden ne de bir partiden. Yapacak bir şey yok. üç bin liralık giden lastiğimden olsun. Önemli değil, yazılan ceza olsun. Gençliğimizle öderiz. Ama bu ülkede adalet yok abi. Adalet için buradayız. Yürü lan! Kim tutar seni? Gerekirse beş altı gün, yedi gün değil, yetmiş yedi yıl bile devam ederiz ömrümüzün sonuna kadar. Fark ederse kahrolayım. Çek abla. Eyvallah.
<clears throat> Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Kayacak ya. Yerler ıslak ya.
Takip ediyoruz siz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkür ediyorum.
Çok çok güzel iş.
Konuşmak ister misin? Neden buradayız? Amacımız nedir? Neden toplandık?
Burada olma sebebimiz tam olarak eee, sesi susturulmaya çalışanların sesinin susturulamayacağını iktidara gösterebilmek. Bu eee, iktidarın başa gelirken belki sol görüşlü partilerin despot yaklaşımları yüzünden susturulmuş ve kızdırılmış azınlığın sonucuyla iktidara geldiğini unutmamasını istiyorum. Çünkü bugün yaptıkları tam olarak yıllar önce kendisine yapılanın aynısı. Sesi susturulmaya çalıştığında kendisi e, başa geçmeyi başardı. Bugün olacak şey de tarihin tekerrürü olacak. Tekrar susturulmaya çalışan sesler, kızdırılmış azınlık artık iktidara her istediğini yapamayacağını gösterecek. Ümit ediyorum. Umudumu kaybetmek istemiyorum. Bizler buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Ve bu düzen değişene kadar da burada olacağımızı herkes bilsin istiyorum. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Yayını beğenerek destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer aramızda kanala abone olmayan varsa <laughs> abone de olursa sevinirim. Gençler ellerinde meşalelerle isyanlarını dile getiriyorlar. Geleyim mi yanına? Geleyim mi yanına? Hemen kameraya çevireceğim. Aynı zamanda canlı yayındayım. Yüzüm kapalı. Neden buradayız? Amacımız ne? Niye toplandık?
Amacımız hakkımızı ve adaleti ve...
İmamoğlu içerideyken uyumak yok.
Bir dakika bir dur konuşuyoruz.
Kamera çekiyor bu arada.
Amacımız hakkımızı ve özgürlüğümüzü savunmaktır. Hukuk ve adaletin yolundayız.
Şunu soracağım. Birçok genç yüzü kapalı çıkmış buraya ve e, yüzü açık olanlar da çekiniyorlar. Yüzümüzü kapatmamızın sebebi ne?
Yüzümüzün kapatmasını
<laughs> Alıyorlar.
aslında evet alıyorlar bizi. Maalesef hakkımızı savunmamızı istemiyorlar. Çünkü bu halk gerçekten uyuyor. Gerçekten uyuyor. Artık bir uyanmanın vakti geldi bence. Geç bile kaldık ama ner- yani zarar nereden dönersek kârdır.
Şunu sormak istiyorum. Özgür Özel'in e, bu süreci nasıl yönettiğini düşünüyorsun?
Yani tam iyi yönettiğini düşünmüyorum. Hakkımızı biraz daha savunmasını bekliyorum bu arada. Yani inşallah güzel günler bizi bekler. Bu kadar.
Eyvallah. Umarım o güzel günleri hep beraber görürüz.
Hep beraber bütün gençlik.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Görüşürüz. Polis abi yat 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 diyor. Yatamam üstüm <laughs> channel ve diyor. Alalım. Sizin de görüşlerinizi.
Tişört, tişört Zara, burada maske yaptım bunlar yüzünden. Ekonomi zaten bitmiş, Zara da gitti yani.
Peki neden buradayız? Niye toplandık? Amacımız ne?
Adalet için adalet. Ekonomi bitti bitti. Öldük.
Yani mesele İmamoğlu değil diyorsun.
İmamoğlu değil ki Erdoğan. Asıl mesele Erdoğan. Bildiğin Erdoğan. Bak gençler kafayı yemiş.
Gençleri bitirdiler abi, gençleri bitirdiler.
Bittik abi, bittik bittik. Yok.
Yok, neyimiz var neyimiz? Hepsini aldı götürdü, bittik ya. Abi İmamoğlu'nun karakteri bana ne? Ben buradan halk için, adalet için buradayım. Tamam mı? İmamoğlu ceza yatsın. Tamam, yatabilir. Ha, abi Özgür Özel bak. Şimdi İmamoğlu suçluysa ceza yatsın. Ama bu AK Parti'den olursa neden ceza yatmıyor da bu C H P'den olursa veyahut da başka bir siyasi partiden olursa ceza yatıyor. Adalet yok. Tek taraflı bir adalet olamaz.
Simit, simit çay yapıyoruz, çay.
Genç işte. Bak genç. Senin baban bu yaştayken emin ol senin yaşında bir oğlu vardı belki. Yani bir oğlu vardı, bir çocuk. Bak ben yirmi altı yirmi yedi yaşındayım. Ben evlenemiyorum. Neden? Yani ülke böyle yönetilmez ya. Yani konuşacak bir kelime dahi yok yani, anlatamıyorum. Ne söylesem belki yanlış olacak. Bu kadar görüşlü insan var. Belki birine yanlış bir şey konuşacağım için konuşamıyorum. Ya tabii ki abi çek, ben yüzümü açsam beni yarın alırlar. Niye çekinmeyeyim bundan? Ama bak.
Geliyoruz Tayyip, geliyoruz.
Ama sa- sana yemin ediyorum, ölsem de yaşasam da bu vatan içinim. Hepimiz böyleyiz. Herkes için. Bak bu kadar genç burada. Abi Z kuşağı dediler, Y kuşağı gel. Bomba gibi geliyoruz a**. Gümbür gümbür yakacağız.
Teşekkür ediyorum. Sen konuşmak ister misin? Neden buradayız? Eyvallah. Buyurun.
Milletvekillerinin ve Özgür Özel'in şu an Saraçhane'de konuşup konuşma çıkıp konuşma yapan arkadaşlar.
Aa, Toma geliyor.
Milletvekilleri gencine sahip çık, öğrencine sahip çık. Konuşma yapıp
Sen kenara gel. Dükkanın önüne doğru gel. Dükkanın önüne doğru gel. Eşim. Ha?
Kaçmasa, kaçmasa dursa.
Ay önünde sürüklediği ne?
Ay yandı kızın gözü.
Ay yandı, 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 yandı.
Bir su yok mu? Su dök su.
Bu daha kötü yapar ya. Dikkat edin, dikkat edin.
Abi yok, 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 yok. Yok, yok.
Durdurdu bizi görünce.
Ben kameraya gösterince <laughs> kapattı arkadaşlar, ben de sanıyordum. Çok kötü geldi. Şey, limon yok mu ya, limon?
Yo yo, limon olmaz. Yağlı ve limonlu şeyler,
Ha, olmaz mı?
Ne getireceğim?
asidik şeyler. Su saf bir şey olması gerekiyor.
Hadi ya.
Gel Tuğba, yola doğru çıkalım, gel. Bu tarafa gel. Gel gel. Ha?
Niye böyle davranıyor?
E, işte dün de böyleydi. Burada biber gazı var.
Hasan Kadir arıyor, güvenlik sıkıntı yapıyormuş.
Ha? Büyük problem yapıyorlar. Market önüne sığınanları da biraz şey yaptılar. Çok kötü ya biber gazı.
Ben gideyim.
Hı?
Sen buradan ben gideyim.